Malazgirt Savaşı'nda Kürtler var mıydı? Sultan Alp Arslan, Malazgirt Ovası'nda Bizans ordusuyla karşı karşıya geldiğinde, ordusundaki piyadelerin önemli bir kısmını Halep'te bırakan Alp Arslan, çevre beyliklerden asker takviyesiyle toplam asker sayısını yirmi bine çıkarmıştı. İşte tarihte bir tartışma konusu olan birliklerin hangi kavimlerden oluştuğuna dair söylemleri sizler için bir araya getirdik. Bazı tarihi kaynaklar Sultan Alp Arslan'ın yanında yirmi farklı topluluktan savaşçının yer aldığını ve bunlar arasında Kürt birliklerinin de bulunduğunu belirtir. İbn Devadari, Kürtler ve diğer kavimlerden olmak üzere on bin kadar insanın savaşa katıldığını yazmıştır. Ahmet bin Mahmud, Selçukname adlı eserinde sultanın yanına Kürtlerden on bin seçkin asker ve reisler de toplandı, yazar. Aynı dönemde olaylara tanık olmuş hiçbir Romalı, Arap, Süryani veya Ermeni tarihçi Malazgirt Muharebesi'ne Kürtlerin katıldığından bahsetmemiştir. O yüzden bu konu büyük bir tartışma konusu olarak kalmıştır. Siz de konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.